Bu nece?
Latince şehzadem.
Peki elindeki kitabı kim yazmış?
Bunu Eflatun yani Platon yazmış. Bir devlet nasıl olmalıdır, nasıl idare edilmelidir onlardan bahsediyor.
İtalyanca mı?
İtalyanca.
Bunların hepsini öğrenmek istiyorum.
Bunları anlamak için evvela dil öğrenmen lazım. İbrahim Paşa vakit buldukça sana İtalyanca ve Latince öğretecek.
Şehzademizin öğrenme arzusu ona şevk verecektir. Seve seve.
Ben de, ben de öğrenmek istiyorum pasa. Hadi göster.
Şehzadem siz biraz daha büyüyün, zamanı gelince seve seve.
Hünkârım, beni çağırmışsınız.
Av köşküyle alakadar oluyor musun?
Av köşkünü bugün ziyaret ettim. İbrahim Paşa'nın emriyle İspanyolca bilen iyi bir cariye seçtim. Prensesle yakinen alakadar olacak. Yavaş yavaş dilimizi öğretecek. Lakin pek öğrenmek istemiyor ama...
Bir eksiği olmasın, rahat etmesini sağlayın.
Hünkârım, Frenk sarayı alışkanlıkları farklı malum. Prenses yerde yemek yerken biraz zorlanıyormuş.
Bir masa yaptırın derhal. Üstünde mavi çinileri olsun. En iyi ustalar sarayımda yapsınlar.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım, Valide Sultanımız sizi ziyaret etmek istiyor.
Odama gelsin. Validem nasılsınız?
Aslanım, iyiyim.
Bu vakitte geldiğinize göre mesele mühim.
Kulağıma bir şey geldi. İbrahim Paşa'nın sarayının bahçesine heykel diktirdiğini öğrendin mi?
Bundan benim haberimin olmaması mümkün mü validem?
Ben de bunu anlamıyorum zaten. Nasıl izin verirsin? Rezalet bu.
Önce masa, sonra resimler. Sen kırılma diye sesimi çıkarmadım. Lakin bu fazla aslanım. Hiç hoş karşılanmayacak. Faydasından çok zararı olacak. İbrahim Paşa o sarayda yalnız yaşamıyor. Hatice'm var. Yakında evlatları olacak. Onlara bir zarar gelebilir. Derhal yıkılması, kaldırılması lazım. Aleni put o şeyler.
Ben yaşadıkça o heykellerde o sarayın bahçesinde yaşayacak. Her kim İbrahim Paşa'ya veya ailesine bu yüzden zarar vermeye kalkar, karşısında beni bulur. Böyle bilin.
Sen bilirsin aslanım. Sana olacakları söylemek benim vazifem. Validen olarak son kez söylüyorum. Hata yapıyorsun.